Her arayan bulamaz ama bulanlar arayanlardır.
Karadeniz doğudan batıya tam altı kez tarandı. yedinci seferde nokta atışı yapıldı. Türkiye tarihinin en büyük doğalgaz keşfinin detaylarını Enerji Bakanı Dönmez anlattı.
Karadeniz'de bulunan doğalgazı kim çıkaracak? Yabancı şirketler daha önce bölgede arama yapmış ama gaz bulamamıştı. Türkiye kendi imkanlarıyla yaptığı aramalardaysa müjdeler arka arkaya geldi. Sizce bunda bir kasıt ve kötü niyet var mıdır? Yabancı firmalara gazın çıkarılmasında güvenilebilir mi? Karadeniz'de keşfedilen dört yüz beş milyar metreküplük doğalgaz milli imkanlarla çıkarılacak. Çalışmaları Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı yürütecek. Yıllardır petrol ve doğal gaz arama çalışmalarını birçok ülke gibi yabancı şirketlere yaptıran Türkiye, enerjide attığı millileşme adımlarının meyvelerini toplamaya başladı. Milli enerji adımları kapsamında kendi sondaj gemilerini satın alan Türkiye, yaptığı hamlelerle başarıyı da beraberinde getirdi.
Hedefimiz iki bin yirmi üç yılında Karadeniz gazını milletimizin kullanımına sunmaktır.
Fatih Sondaj Gemisi, Karadeniz'de bulduğu dört yüz beş milyar metreküplük doğal gaz rezerviyle Türkiye tarihinin en büyük keşfini gerçekleştirdi. Uzmanlar gazın Türkiye'ye yirmi yıl yeteceğini vurgularken Cumhurbaşkanı Erdoğan, gazın kullanımı için iki bin yirmi üç yılını işaret etti. Türkiye kendi gazını çıkaracak. Rezervin bulunmasıyla herkesin aklına, gazı kim çıkaracak sorusu geldi. Türkiye, rezervin çıkarılmasında da milli bir tavır sergileyecek. Yabancı şirketlerin sokulmayacağı alanda Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı çalışmalarını sürdürecek. Böylece Türkiye kendi gazını kendisi çıkaracak. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı da açıklama yaptı. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, sosyal medya hesabından Türkiye'nin Karadeniz'deki ilk ultra derin deniz keşfi başlığıyla bir açıklama yaptı. Tona bir kuyusu ile ilgili bazı detaylarında verildiği açıklamada şu ifadeler kullanıldı.
Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, Karadeniz'de Türkiye'nin münhasır ekonomik bölgesinde yer alan Sakarya sahasında büyük bir keşif yapmıştır. Batı Karadeniz Baseni Sakarya bloğunda açılan Tuna, bir kuyusu Ereğli'nin yüz yetmiş beş kilometre kuzeyinde yer almaktadır. Kuyunun bulunduğu bölgede su derinliği iki bin yüz on yedi metre olmakla birlikte tüm operasyonlar tamamen Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı tarafından milli imkanlar ile yapılmıştır. Kuyuda şu anda derinlik üç bin beş yüz yirmi metre. Tuna bir kuyusunda sondaja, iki bin on yedi yılında Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı envanterine katılan, en son teknoloji ile donatılmış Fatih Derin Deniz Sondaj Gemisi ile yirmi Temmuz iki bin yirmi tarihinde başlanmıştır. Fatih, Doğu Akdeniz'de bugüne kadar kazdığı dört kuyunun ardından Boğaz geçişini yaparak, Karadeniz arama çalışmaları kapsamında sondaj faaliyetlerine başarıyla devam etmektedir. Kuyuda şu anda üç bin beş yüz yirmi metre derinlikte sondaj ve test çalışmaları devam etmekte olup son derinlik hedefi dört bin beş yüz yirmi beş metredir. Üretim aşamaları için gerekli çalışmalar başlatılmıştır. Arama fazının tamamlanmasını müteakip, saha geliştirme ve üretim aşamaları için gerekli çalışmalar başlatılmıştır. Kuyu sondajı devam ediyor olmakla birlikte şu an itibariyle yapılan keşfin yaklaşık üç yüz yirmi milyar metreküp civarında rezerve sahip olduğu hesaplanmaktadır. Tuna birin şu ana kadar elde edilen sonuçlarıyla ispatlanan jeolojik modelinin benzer komşu yapılarda da test edilmesiyle bahse konu rezervin daha da yüksek seviyelere ulaşması beklenmektedir. Üst Miyosen Pliyosen deniz altı yelpaze sisteminde gerçekleştirilen bu keşif, jeolojik ve jeofizik verilerle desteklenmekle birlikte operasyon esnasında yapılan formasyon testleri ile de doğrulanmış durumdadır. Keşif şu ana kadar Karadeniz'de gerçekleştirilmiş en büyük keşiftir. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı küresel pandemi dönemine rağmen, Akdeniz ve Karadeniz'de eş zamanlı olarak milli ve yerli imkanlarla derin deniz aramacılık faaliyetlerini aralıksız sürdürmekte olup, hali hazırda üç derin deniz sondaj gemisine sahiptir. Türkiye'nin milli petrol şirketi bin dokuz yüz elli dört yılında kurulmuş olup, halihazırda günlük toplam yüz elli bin varil petrol eşdeğeri üretim yapmakta ve yurt dışında Azerbaycan, Irak, Rusya ve Afganistan'da faaliyet göstermektedir. Cumhurbaşkanı'nın bugün Karadeniz'de ve Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin denizlerdeki arama seferberliğine devam edileceğine ve bu konuda kararlı olduğuna ilişkin verdiği mesajların da altını çizmek gerek. Önümüzdeki dönemde Akdeniz ve Karadeniz'de yeni keşif haberlerinin gelmesi sürpriz olmamalı.
Doğalgaz rezerv açıklamasının Türkiye'nin yerli ve milli kaynaklarından daha fazla faydalanma, bunları bulma ve enerjideki dışa bağımlılığı ortadan kaldırma açısından önemli ve tarihi bir adım olarak nitelendirebiliriz. Keşfedilen iki rezerv ile birlikte iki bin yirmi altı yılından sonra Türkiye'nin toplam doğalgaz tüketiminin yaklaşık yüzde otuzunu yerli üretim ile Karadeniz'den sağlanmasının planlanıyor. Bunun, iki bin on dokuz yılında yaklaşık on üç milyar dolarlık bir doğalgaz ithalatı için ödeme yapan Türkiye için önemli bir adım olduğunun altını çiziyoruz. Türkiye'nin yıllık doğalgaz tüketimi elli elli beş milyar metreküp arasında, ancak benim tahminime göre gelecekte altmış altmış beş milyar metreküpe çıkacak. iki bin otuzlarda yenilenebilir enerji kaynaklarını devreye sokmamıza rağmen bu elli milyar metreküp üzerine ek olarak on milyar metreküpe ihtiyacımız olacak. Kömürden elektrik üretiminin sıfır karbon politikaları çerçevesinde giderek zorlaşacağına inanıyoruz. Kömürün yerini doğalgazın alacağını tahmin etmek zor değil. iki bin otuz enerji portföyümüzde yenilenebilir enerji, nükleer ve doğal gaz santralları olacak. Rezervin ne kadarının kullanılabileceği konusunda yeri ve şekli gibi detayların önemli olduğunun altını çizmekte fayda var. Rezerv içinden on yirmi milyar metreküp yıllık tüketim olabileceğini yetkililer dile getirdi. Bunun gerçekleşmesinin yüzde otuz yerli doğalgaz anlamına gelecek. Çıkarmaya hazır olana kadar normalde beş yıllık bir süre gerekirken, farklı teknolojilerle hızlandırılabileceğini biliyoruz. dört yüz beş milyar metreküp tahmini bir rakam. Ancak en son molekül alındığında kesin rezerv öğrenilir. Fakat doğru değerlere yakın bir tahmin olduğu ifade edildi. Elektrik üretim maliyetlerinde düşüş mutlaka sağlayacak. Çünkü yerli imkanlarla üretim sağlanacak. Gemiler yerli, platformu biz yapacağız. Yerli bir üretim maliyeti olacak. Türk lirasına baz edilmiş daha ucuz bir gaz olmasını bekliyoruz. Siz hızlı tren projelerimiz için ne düşünüyorsunuz? Türkiye'nin lojistik merkez üssü olmasından memnun musunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yerli ve Milli Projeler kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kaliteli ve ilham verici videolar hazırlamak için girdiğim bu macerada, benimle birlikte olmak için kanalıma abone olabilirsin.